Evet. Günaydın. Bugün hava karlı. <laughs> Karla karışık yağmurumuz yağıyor. Tepelerde kar tuttu gördüğünüz gibi ama aşağıları henüz inmedi. Günaydın Duducuğum. Hayırlı sabahlar canım. Eski iş alışkanlığı. Her gün 4.15'te uyanınca bir daha uyuyamıyorsunuz. Gerçi namazda iyi oluyor erken kalkmak. Günaydın, hayırlı sabahlar. Dün duvarın 1/3'ünün üst tablasını döktüm. Çok şükür çocuklar. Çok mutluyum. Havalar biraz düzelirse de diğer tarafları yaparım. Yavaş yavaş, acelem yok. Çünkü taş duvar yoruyor insanı. Normal bir inşaat değil. Yapan bilir. Taş ustaları çok iyi bilir. Evet, kahvemizi de içiyoruz. Herkese hayırlı sabahlar. Günaydın İzabel, Selahattin hoş geldin. Siirt'e selamlar. Ersin günaydın. Aleyküm selam Ersin. Selam, aleyküm selam Ramin. Tavuklarım var, kedilerim var. <clears throat> Hayırlı sabahlar Ramin. Allah herkese güzel bir gün nasip etsin.
Zenon sabah kahvemi içmesem bir şeyler eksik oluyor bende de. Seni çok iyi anlıyorum. Hem yağmur hem karla karışık yağıyor arkadaşlar. Emir günaydın. Burası Mersin Mezitli Dağ Köyü arkadaşlar. 1200 rakım. Hoş geldin Selahattin. Hoş geldin Cemal. Mersin Mezitli Dağ Köyü burası. 1200 rakım. Söyledim Ramin. Tekrar tekrar sormanın bir anlamı yok. Günaydın Emile. Öyle yapıyorum ben de. Yalnız inşaat çok. Bu aralar inşaattan dolayı tadını çıkaramıyorum henüz. Biterse inşallah çıkaracağım. Günaydın Şahin. Hayırlı sabahlar. Tabii ki buralarda soğuk. Akşam -8 dereceydi. <clears throat> Şu an 0. Bazen 2 oluyor, bazen 0 oluyor. Değişiyor. Ama kar yağdığına göre sıfırın altında olması lazım. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Like atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz yeni gelenler. İyi Selahattin. İngilizce anlayanlar senin annenin Mersin Üniversitesi'nde. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah. Evet, terasımız güzel Ramin. Aynen öyle Cemal. Mükemmel bir sessizlik, sakin, huzur. Kışın burada incin top oynar <laughs> zaten gördüğün gibi hiç kimse yok. Evet, sobamızı da yakmışız gördüğünüz gibi. Oh. Günaydın. Yeni gelen arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Şimdilik güzel bir şey. Alakayı kuramadım Batasay. Hoş geldin Tajodi. Aleyküm selam.
Otosahi yok, üzgünüm. Tanıdığım yok. Evet Ramin, güzel manzara. Dağdaki kar çok güzel oluyor. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim like'lar için arkadaşlar. Sağ olun. Ekranı çift tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Herkese hayırlı sabahlar. Soğuk buralar Ramin. Çok soğuk hem de. Ama soğuk olmasından dolayı buralardayım zaten. Sıcak yerleri sevmiyorum. Sıcak insanın beynini sulandırıyor. <laughs> Öyle diyelim. Aleykümselam Mert, günaydın. Hayırlı sabahlar. Mühendislerle çalışmıyorum Botasay. Kendi bildiğim gibi yapıyorum. İyiyim Mert, sen nasılsın? Evet, dağlık yer ve çok soğuk Ramin, haklısın. Mert Kaya sağ olasın. Ama sulandırma istersen. Arda, günaydın. Günaydın Rahimeciğim, hayırlı sabahlar canım. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olalım lütfen. Rica ediyorum. Herkese hayırlı sabahlar. Dün günlük güneşlikti, bugün böyle.
Günaydın Özlem'im. Günaydın kızım. Nasılsın anneciğim? Dağlara kar yağdı, onu gösteriyorum Özlem. Ama henüz daha aşağı yağmadı. Karla karışık yağmur var. Sen nasılsın? Evet, Mert'e yan kapıyı gösteriyoruz. Güle güle kardeşim. Hoy Nazım'ı öpüyorum. <laughs> Canımın canını öpüyorum Özlem. Bugün her tarafta kar var Özlem. Ama yağmur eritir şimdi hepsini. Canımsın, sağ olasın Özlem. Teşekkür ediyorum anneciğim. Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Ben de daha mutlu oldum selamınla. Oralar nasıl? Hava soğuk mu orada da? Zaten aynı düşünüyoruz. Aynen, toprak su istiyor. Botasayı yok dedim. Mühendis tanıdığım yok kardeşim. Güneş yok ki bulutların arkasında kalsın arkadaşlar. O şu gördüğün ışık. <laughs> İçeride lamba yakmışım, onun ışığı. <laughs> O da güzel. <laughs> Sabah çok karanlıktı. <laughs> Unutmuşum, söndüreyim o ışığı. Herkes güneş zannetmesin bari. <laughs> Evet. Şimdi o güneşi götürdük gördüğünüz gibi. <laughs> Hiç gülesim yoktu ama. Aynen öyle. Ben de sen söyleyince baktım güneş gibi gözüküyor. Haklısınız arkadaşlar. O yanılgıyı önlemek için de ben de kapattım ışığı. Sabah çok karanlıktı. Her yer cam olduğu halde ama şimdi biraz açıldı. Daha iyi.
Evet, 3 dakika sonra kapatıyorum. 15 dakikalık yayınımız bitiyor. Herkese şimdiden hayırlı günler diliyorum tekrar. Yeni gelenlere de hoş geldin diyorum. Hayırlı sabahlar. Normalde 9'da açıyoruz ama <clears throat> bugün biraz daha erken kalktık. Senden de Allah razı olsun. Şöyle karlı dağları seyretmek kadar keyifli bir şey yok arkadaşlar. Çok şükür. Nasip eyleyen sevgiliye. Toprak da şimdi suya doyacak inşallah. Dün akşamdan beri çok güzel yağıyor. 15 gündür yağmıyordu. Yaklaşık 15 gün. Üzülüyordum yani. Senin sulamanla da olmaz çünkü bu aylarda sulanmaz ağaçlar. Kökünü kurutursun. Evet, beyaz kar dağlarda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsi kar. Bunların hepsi kar. Yarın da aşağı iner büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Hoş geldin Vefa. Aleyküm selam. Hayırlı sabahlar kardeşim. Günaydın herkese. Karlı dağları seyretmek ayrı bir keyif oluyor arkadaşlar. Çok şükür. Şanslıyız. Seyredebiliyoruz. Dağlarımız var, seyredebiliyoruz. Allah herkese nasip etsin diyeyim. Seven herkese daha doğrusu. Evet, 15 dakikaya giriyoruz. Herkese tekrardan güzel bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşene kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Mersin Mezitli Dağköyü Zehra. Evet, hayırlı sabahlar arkadaşlar.